Fırçamdan sizlere selamlar. Bugün sizinle birlikte uzun zamandır moda olan estetik renk çalışmaları yapacağız. Günün rengini seçtim. Turuncu tonları. Kullanacağımız renkler siyah, kırmızı, sarı ve beyaz olacak. Ve yapacağımız çalışmayı akrilik kağıt üzerine resmedeceğiz. Bu akrilik kağıdı ben Hobby 24'ten almıştım. A5 boyutlarında 20 sayfa, 290 gram. Gayet kullanışlı bir kağıt. Yapacağımız renkler çok fazla olduğu için kağıt kullanmayı tercih ettim. Tabii siz istediğiniz yere yapabilirsiniz çalışmanızı. Şimdi o zaman hazırsanız boyalarınız, fırçalarınız, kağıdınız ya da resim yapacağınız herhangi bir şey hazırsa ve en önemlisi siz de hazırsanız resim yapmaya başlayalım. Resmimizi yapmaya başlamadan önce kağıdımızı bölmelere ayıracağız. Bu bölmelerin içerisine yapacağız resimleri. Daha önce videolarında hep bir resimi anlatıyordum. Şimdi çok fazla resim olacak. Yapabilecek miyiz acaba diye düşünenler için şöyle söylemek istiyorum. Evet, hepiniz rahatlıkla yapabileceksiniz. Çünkü buna özen göstereceğim. Dediğim gibi ben bu kanalda herkesin resim yapabilmesini istiyorum. Kimsenin motivasyonunu düşürmeden, motivasyonunu kaybetmeden resme odaklanmasını istiyorum. Ve bunu başaracağımıza da inanıyorum. Motivasyon konuşmamızı da tamamladığımıza göre şu bölmelerden bir tanesini boyamaya başlayalım. İlk olarak renklerimizi karıştıracağız. Sarı, kırmızı ve beyaz dökeceğim paletimi. Paletimin bir kenarında kırmızı ve sarıyı karıştırıyorum. Bu tonu çok fazla kullanacağım. Dediğim gibi kullanacağımız renk turuncu tonları olacak. Rengimi karıştırıyorum. Bu tonu gökyüzünün en üst kısmına süreceğim. İlerledikçe gökyüzünün tonunu daha da açacağım. Geçiş sağlayacağım diğer gökyüzlerini yaptığım gibi. Kenarları boyarken iyice boyadığımıza emin olalım ki bantları çıkardığımızda resmimiz dümdüz çıksın. Gökyüzünün arka planını yapmayı tamamladık. Şimdi kırmızı bulutlar yapacağız. Kırmızı bulutlar için de fırçamızın ucuna çok az kırmızı alıp rastgele şekillerle gökyüzüne sürüyoruz.
Fırçamı temizlemeden biraz beyaz alıyorum. Bu beyazla birlikte bulutların rengini yumuşatacağım. Paletimin bir gözüne küçük bir siyah döktüm. Bununla birlikte minik minik dağlar yapacağım. Kullanacağım fırça ince bir fırça olacak. Alanımız zaten çok küçük olduğu için büyük bir fırça kullanamıyoruz bunlarda. Birinci resmimiz çoktan bitti bile. Şimdi ikinci bölmeyi oluşturuyoruz. İkinci bölme için bantları tekrardan yapıştıracağız. Bandın bazı kısımları resmimizin üzerine gelebilir bölme yaparken. Bu yüzden resmimizin kuruduğuna emin olalım. Kullanacağım fırça düz bir fırça. Biraz büyük olacak diğerinden. Çünkü ikinci bölmem daha büyük. Yapacağım resim ise daha çok sarı tonlarında bir gün batımı. Bunun için gökyüzünün tepesine sarı sürüyorum. Biraz turuncuyla karıştırarak koyulaştırıyorum gökyüzünü. Gökyüzünü yarıya kadar yapacağım. Kalan yarısını da deniz yapacağım. Denizi yaparken kullanacağım renkler sarı, siyah ve beyaz olacak. Siyah ve sarıyı birlikte karıştırıyorum paletin üzerinde. Daha sonrasında biraz koyu olduğunu fark edip beyaz ekliyorum. Ara ara beyaz ve sarılarla denizimi tamamlıyorum. Güneşin ışıklarının yansımasını yapmaya çalışıyorum şu an. En son güneşi yapacağım gökyüzüne.
Güneşi yapmak için ince uçlu fırçamı beyaza batırdım ve bu uzaklara bir beyaz bir nokta koydum. Daha sonra üzerine sarı nokta koyup güneşi biraz daha belirginleştirmiş olacağım. Gökyüzüne son olarak kuşları da ekleyip bu resmi de tamamlıyoruz. İkinci resmimizi de tamamladık. Üçüncü kısma geçtik. Üçüncü bölmeyi açtım ben şimdi. Buraya daha kırmızı, daha kızıl bir gökyüzü yapacağız. Ve sadece orman, yani ağaçların üstten görüntüsünü yapacağız. Resmimiz sadece bu kadar olacak. Gökyüzünün en tepesine koyu turuncu sürerek başladım. Daha sonra sarıyla biraz yumuşatacağım. Ve siyahla birlikte ağaçları yapacağım. Gökyüzünü yapmayı bitirdim. Şimdi ağaçlara geçeceğim. Ağaçları çok detaylı anlatamayacağım. Çünkü tek formülü var. Pıt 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 fırçayı vurdurarak ince ince üçgen şekiller vererek ağaçları bu şekilde yapıyorum. Siz de fırça darbelerimi izleyerek ağaçları yapabilirsiniz.
Üçüncü resmimizi de tamamladık arkadaşlar. Dördüncü resmimize geçiyoruz. Dördüncü resimde palmiye ağaçları yapmayı düşünüyorum. Tabii ilk olarak gökyüzüyle başlayacağım. Gökyüzünü yapmak için de biraz kırmızı alacağım fırçamın ucuna. Biraz beyazla yumuşattıktan sonra yumuşak bir turuncu ve sarı kullanacağım gökyüzünü yaparken. Daha sonra siyahla birlikte ince küçük çizgiler indirerek yukarıdan aşağıya palmiye ağaçlarını yapacağım. Son olarak da kuşları yapacağım ve bu resmi de tamamlayacağım arkadaşlar. Dördüncü resmimizi de tamamladık. Şimdi beşinci kısma geçeceğiz. Beşinci kısma yazı yazmayı düşünüyorum. Öncelikle sarıyla boyayacağım. Daha sonra süngerle birlikte kırmızı kırmızı benekler yapacağım. En son olarak üzerine yazı yazacağım. Ve bu şekilde burayı da bitireceğim.
Yazımızı da yazdık. Yazım aşamasını size göstermedim. Zaten bakıp yazabilirsiniz diye düşündüm. Son olarak şu beyaz kısma resimlerimizde kullandığımız renk tonlarını ekleyeceğiz. Normalde bu tonları yuvarlak yuvarlak düzgün bir şekilde eklerler. Bizimki biraz serseri style olsun. <laughs> Biz biraz dağınık ekleyelim. Çalışmamızı hep beraber tamamladık arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Eğer resmi denerseniz benimle lütfen Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki estetik renk çalışması için hangi renk kullanacağımı belki Instagram'da sizlere oylayabilirim. O yüzden takipte kalın. Daha farklı çalışmalarla, daha farklı konseptlerde, başka estetik renk çalışmalarında görüşmek üzere. Renklerle kalın. Hoşça kalın.